Tilki ile Horoz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ülkenin birinde şirin mi şirin bir köy varmış. Küçük bir kulübede yaşlı bir kadın yaşarmış. Bir de gözü gibi baktığı bir horozu varmış. Horozu uzun kırmızı ibiyle herkes tanırmış. Yaşlı kadın çok iyi baktığı için horoz enine boyuna büyümüş de büyümüş. Bu gösterişli horozun sesi de çok güzelmiş. Gün doğmadan ötmeye başlamış. Köylüleri sabah erkenden uyandırırmış. Onun sayesinde kimse işine geç kalmazmış. Herkes güzel sesli horozun ötüşüne bayılırmış. Horoz bir sabah gün doğmadan önce uzun uzun ötmüş. Sonra bir iki eşelenmiş. Kümesten çıkıp dolaşmaya başlamış. Avlunun içinde çekirgelerle hoplayıp zıplamış. Onu gören tavuklar peşinden geliyormuş. Tam bu sırada tilki çitin kenarına kadar yaklaşmış. Horozun ötüşünü bitirmesinden sonra "Günaydın" demiş. Horozun keyfi kaçmış. "Sabah sabah sen nereden çıktın?" diye çıkışmış tilkiye. Tilki kurnazca gülümsemiş. "Beni sakın öteki tilkilerle karıştırma. Sana karşı kötü bir niyet beslemiyorum. Sesine hayran oldum sadece. Çok horoz sesi dinledim ama seninki kadar güzelini işitmedim. Buraya kadar gelişimin sebebi de budur. Tanışıp hoşbeş edelim dedim," diye cevap vermiş. Horoz bu övgülerden çok memnun olmuş. Teşekkür etmiş. Tilki için birkaç kez daha ötmüş. Emeline ulaşmanın heyecanı ile tilki bir ricada daha bulunmuş. "Şöyle bir kerecik daha ötsen çok mutlu olacağım doğrusu. Hayranım sesine." Horoz gözlerini kapatıp kanatlarını kabartmış. Tam öteceği sırada tilki çitten atlayıp horozu kaptığı gibi kaçmaya başlamış. Tavuklar basmışlar çığlığı. Köylüler tavukların sesini duyar duymaz toplanmışlar. Ellerine geçirdikleri balta, taş gibi şeylerle tilkinin peşine takılmışlar. Tilki yorgunluktan nefes nefese kalmış. Bunu fırsat bilen horoz şu teklifi yapmış. "Senin koşmana hayran kaldım. Meğer sen rüzgarlardan bile hızlıymışsın. Senin yerinde olsam şu köylülere hava atarım. Ben seni kırmayıp öttüm. Sen de beni kırma. Şu köylülere ne kadar hızlı konuştuğunu göster."
Tilki pekala köylülere nasıl koşulduğunu göstereyim demiş. Tilki yaklaşan köylülere kendini övücü bir şeyler söylemek için ağzını açmış. Tam bu sırada bizim akıllı horoz tilkinin ağzından kurtulup kaçmış. Tilki yaptığı hatayı anlamış. Horoz neşeyle, "Bak tilki kardeş, bir daha boş şeyler için ağzını açma. Düşmanımızın sözüne bakma. Sonra benim gibi bir kısmeti kaybedersin" diyerek tilkiye iyi bir ders vermiş.